Merhaba. Bugün 20. yüzyılın en ilginç, en etkili düşünürlerinden birine Antonio Gramsci'ye odaklanıyoruz. Elimizde Paul Ransome'ın Antonio Gramsci Yeni Bir Giriş adlı kitabı var. Bu kaynak üzerinden onun düşünce dünyasına şöyle bir gireceğiz bakalım. Amacımız ne? Yani Gramsci'nin temel fikirlerini, özellikle de o çok konuşulan hegemonya kavramını anlamak. Nasıl oluyor da faşist bir hapishanede yazılmış notlar Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra bile bu kadar popüler kalabiliyor? Onun düşünceleri bugün bize ne anlatıyor acaba? Hadi bu konuyu biraz deşelim birlikte.
Şöyle bir bakınca hani Marx'ın birçok öngörüsü pek tutmadı, Sovyetler gibi rejimlerde totaliterlikle anıldı ya. Marksist bir düşünür olan Gramsci'ye olan bu ilgi neden devam ediyor? Başta biraz garip gelmiyor mu? İlk bakışta öyle gelebilir, evet. Ama Marksizm içinde özellikle son 20-30 yılda diyebiliriz, önemli bir anlayış kayması yaşandı. Eskiden sanki her şeyin kökü ekonomiymiş gibi düşünülürken artık eğitimin, medyanın, hukukun, yani Ransome'un ifadesiyle bu üst yapısal kurumların da ne kadar belirleyici olduğu anlaşıldı. İşte Gramsci'nin asıl odaklandığı yer tam da burasıydı. Fikirlerin gücü, kültürün gücü. Bu yüzden düşünceleri güncelliğini hiç yitirmedi aslında.
Peki Gramsci'nin fikirleri mesela İngiltere'de nasıl karşılanmış? Oraya bir bakalım mı kısaca? İlk başlarda pek bilen yok sanırım. Hapishane notları 1957'de çevriliyor ama asıl ilgi patlama diyebiliriz. 1971'de Selections from the Prison Notebooks yayınlanınca başlıyor. Sonra biyografiler çıkıyor, mektupları yayınlanıyor, ilgi giderek artıyor.
Evet. Bu ilginin artmasında İngiliz düşünce dünyasındaki bazı akımların da payı var tabii. Bir tarafta E.P. Thompson gibi tarihçiler vardı. İşçi sınıfının kendi tarihini, kendi kültürünü yazmaya odaklanmışlardı. Hani aşağıdan tarih deniyor ya. Diğer tarafta Raymond Williams gibi isimler kültürün, ideolojinin toplumu nasıl şekillendirdiğine kafa yoruyordu. Bu kültürelci akım da çok güçlüydü. Bir de Perry Anderson gibi yeni sol düşünürler vardı. Onlar da şeyi sorguluyordu. İngiliz işçi hareketi neden bu kadar reformist kaldı, neden daha devrimci olamadı? İşte Gramsci'nin fikirleri, özellikle o iktidarın sadece zorla değil, kültürle, rızayla da kurulduğu düşüncesi bütün bu arayışlara bir nevi cevap gibi geldi. Teorik bir zemin sundu. Tabii bu gruplar kendi içinde de tartışıyordu, fikir ayrılıkları vardı. Thompson'la Anderson arasında falan ciddi polemikler yaşandı mesela.
Hatta bu etki o kadar elle tutulur hale gelmiş ki İngiliz Komünist Partisi bile 80'lerde, özellikle 1989'daki o yeni dönem bildirgesinde şeyi kabul ediyor: Artık siyaset sadece sınıf meselesi değildir. Kadınların, siyahların, yani farklı kimliklerin mücadeleleri de en az sınıf kadar merkezdedir diyorlar.
Bu aslında Gramsci'nin o çok boyutlu analizine ne kadar yaklaştıklarını gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle o indirgemeci bakıştan bir kopuşu ifade ediyor.
Peki şimdi Gramsci'nin düşüncesinin tam kalbine inelim o zaman. Aslında iki temel soruyla boğuşuyor gibi. Bir, ekonomi mi her şeyi belirliyor? Yoksa kültürün, siyasetin, ideolojinin de bir ağırlığı, bir özerkliği var mı? İkincisi de eğer parlamento, okullar, medya gibi kurumlar kısmen de olsa kendi başlarına etkiliyse, o zaman toplumu değiştirmek için sadece ekonomiye odaklanmak yeterli mi? Bu alanlara da müdahale etmek gerekmez mi?
Şimdi klasik Marksist görüş, yani ekonomik belirlenimcilik dediğimiz şey temelde şunu söylüyor. Üretim ilişkileri neyse toplumun geri kalanı da ona göre şekillenir. Altyapı üst yapıyı belirler. İşte okul dediğin fabrikaya vasıflı ya da vasıfsız işçi yetiştirmeye yarar nihayetinde. İktidar kimde? Üretim araçlarına sahip olanda. Toplumu değiştirmek istiyorsan bu kontrolü ele geçireceksin. Bu kadar net.
Ama Gramsci'nin de dahil olduğu başka bir damar var ki, dur bakalım, o kadar basit değil diyor. Toplum sadece polisle, askerle yönetilmiyor. İnsanların bir şekilde rızası da alınıyor. Yani sistemin devamına bir tür onay veriyorlar. İşte burada ideoloji dediğimiz şey çok kritik hale geliyor.
Hı hı.
Eğer insanlar mevcut düzenin şu ya da bu şekilde doğru olduğuna, meşru olduğuna ikna edilmişse, değişim için sadece fabrikaları ele geçirmek yetmiyor. O fikirleri de değiştirmek, o rızayı kırmak, yerine yenisini inşa etmek gerekiyor. Bu da öyle bugünden yarına olacak bir şey değil tabii. Daha sabırlı, daha ikna edici, uzun soluklu bir mücadele bu.
Aynen öyle. Şu ideoloji meselesini biraz daha açmak lazım belki. Marx ilk başlarda ideolojiyi biraz olumsuz anlamda kullanıyor. Yanlış bilinç diyor. Yani dünyanın çarpıtılmış, egemen sınıfın çıkarlarına hizmet eden bir temsili. Bu yanlış bilincin kökeninde de toplumdaki gerçek, maddi çelişkiler yatıyor ona göre. Larrain'in analizi var bu konuda. Marx'ın ideoloji anlayışının nasıl geliştiğini anlatıyor. Hegel eleştirisinden başlıyor, Feuerbach üzerinden geçiyor ve en sonunda bilinci belirleyen yaşamdır, yaşamı belirleyen bilinç değil sonucuna varıyor. Marx için önemli olan bir ideolojinin belirli bir grubun özel çıkarına mı, negatif diyor buna, yoksa evrensel tümel çıkarlara mı hizmet ettiğini ayırt etmek. Ama yine de Marx için asıl çözüm fikirleri değiştirmekte değil, pratikte yani üretim ilişkilerini değiştirmekte yatıyor.
İdeoloji sanki pratikte çözülemeyen çelişkilerin zihinde çözülme çabası gibi bir şey onun için. Lenin ve Lukács ise ideolojiye biraz daha farklı bir rol biçiyorlar. Lenin diyor ki, işçi sınıfı kendi haline bırakılırsa en fazla sendikacılık yapar. Yani daha iyi ücret, daha iyi çalışma koşulları ister ama sistemin temellerini sorgulamaz. Gerçek devrimci bilinç, yani Marksist ideoloji, onlara dışarıdan, aydınlardan oluşan bir öncü parti tarafından götürülmelidir. Böylece ideoloji artık sadece yanlış bilinç olmaktan çıkıyor, siyasi mücadelede kazanılması gereken, farklı sınıflara ait olabilen nötr bir düşünce sistemi alanı haline geliyor.
Anladım. Yani ideoloji bir savaş alanı gibi.
Evet, bir nevi öyle. Lukács da benzer bir noktadan hareket ediyor ama o daha çok kapitalizmin yarattığı şeyleşme, reification kavramına odaklanıyor. Yani insanların toplumsal ilişkileri sanki şeyler arasındaki ilişkiler gibi doğal, değişmez görmesi durumu. Bu da bir tür yanlış bilinç tabii. Proletaryanın bu durumdan kurtulup toplumun bütünlüğünü kavraması ve doğru bilince ulaşması gerektiğini söylüyor. Ama bunun için de yine aydınların rehberliğine ihtiyaç var. Ve bu da bir anda olacak bir şey değil, aşamalı bir süreç.
İşte tam bu tartışmaların üzerine Gramsci geliyor ve o meşhur hegemonya kavramını öne çıkarıyor. Anladığım kadarıyla hegemonya, bir sınıfın ya da grubun toplumu sadece zor kullanarak değil, aynı zamanda diğerlerinin rızasını alarak, onları kendi dünya görüşüne ikna ederek, yani bir nevi kalplerini ve zihinlerini kazanarak yönetmesi demek. Bu çok temel bir ayrım değil mi? Güç sadece dipçikte değil, fikirde, kültürde, eğitimde de yatıyor.
Kesinlikle. Çok kilit bir kavram bu. Hegemonya dediğimiz şey aslında sürekli devam eden bir mücadele süreci. Egemen sınıf kendi fikirlerini, değerlerini sürekli olarak topluma yaymaya, normalleştirmeye çalışır. Diğer gruplar da buna ya direnir, ya kendi alternatiflerini sunar ya da bir şekilde uyum sağlar. Terim aslında Rus Marksistlerinde de var. Plehanov, Lenin falan kullanıyor ama onlar daha çok proletaryanın devrimdeki öncü lider rolünü ifade etmek için kullanıyorlar. Gramsci ise bu kavramı alıyor ve çok daha genişletiyor. Üç temel katkısı var diyebiliriz Ransome'a göre. Birincisi, hegemonyanın sadece siyasi ya da ekonomik bir liderlik olmadığını, aynı zamanda düşünsel ve ahlaksal bir bütünlük bir liderlik olduğunu vurguluyor. Yani egemen grup kendi dünya görüşünün sadece kendisi için değil, herkes için en iyisi olduğuna inandırmalı.
Yani bir vizyon sunmalı.
Aynen. İkincisi, egemen olmak isteyen bir sınıfın başka toplumsal grupları da kendi yanına çekmesi, onlarla ittifaklar kurması, onların bazı taleplerini kendi programına dahil etmesi gerektiğini belirtiyor. Yani özümseme diyor buna. Tek başına iktidar olunmaz diyor bir nevi.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bu kavramı sadece gelecekteki bir devrim stratejisi olarak değil, aynı zamanda mevcut istikrarlı kapitalist toplumların nasıl işlediğini analiz etmek için kullanıyor. Burjuvazi işçi sınıfını nasıl oluyor da kontrol altında tutuyor? İşte hegemonya mekanizmalarıyla. Yani hegemonya sadece kurulacak bir hedef değil, şu anda işleyen bir gerçeklik.
Peki, bu hegemonya tam olarak nerede kuruluyor? Mücadele alanı neresi? Gramsci burada iki kavramı öne çıkarıyor. Sivil toplum ve siyasal toplum. Ya da devlet de diyor galiba siyasal topluma. Bu ayrım biraz kafa karıştırıcı olabilir mi dinleyicilerimiz için?
Evet, üzerinde çok tartışılan bir konu bu. Gramsci bunu 1931'de hapishaneden yazdığı bir mektupta netleştirmeye çalışıyor aslında. Diyor ki, siyasal toplum, yani devlet, doğrudan zor kullanma aygıtıdır, ordu, polis, mahkemeler, bürokrasi, diktatörlük ve baskı aracıdır. Sivil toplum ise hegemonyanın asıl inşa edildiği ve yaşandığı alan. Okullar, kiliseler, sendikalar, medya, dernekler, partiler gibi özel olarak adlandırılan kurumlar aracılığıyla bir toplumsal grubun toplumun geri kalanı üzerinde rıza ürettiği, düşünsel ve ahlaki liderlik kurduğu yer. Burada ilginç olan nokta şu, Gramsci, sivil toplumu klasik Marksizmin genellikle yaptığı gibi ekonomik altyapının bir parçası olarak değil, daha çok üst yapının bir parçası olarak görüyor. Bu da tabii o altyapı-üst yapı ilişkisi tartışmalarını yeniden gündeme getiriyor.
Ama Perry Anderson gibi eleştirmenler var. Onlar diyor ki Gramsci bu ayrımı kullanırken biraz tutarsız. Yani bazen sanki Batı'da asıl güç sivil toplumdaymış gibi konuşuyor. Bazen de devleti devrimin önündeki asıl engel, son kale, siper sistemi gibi tanımlıyor. Anderson'a göre Gramsci, devletin kendisinin, özellikle de parlamenter demokrasinin ne kadar güçlü bir ideolojik aygıt olduğunu, hegemonyanın asıl orada, yani devlet aygıtları aracılığıyla kurulduğunu yeterince görmüyor.
Anderson'un eleştirisi önemli tabii, dikkate değer. Ama Gramsci'nin yaklaşımı belki de o kadar katı değil. Yani devlet ile sivil toplum arasına Çin Seddi gibi bir duvar örmüyor aslında. Daha çok iç içe geçmiş yapılar olarak görüyor olabilir. Devlet sadece baskı aracı değil, aynı zamanda etik bir kurumdur, eğitici bir işlevi vardır diyor. Okullar ve mahkemeler aracılığıyla topluma belirli normları, değerleri aşılar. Diğer yandan sivil toplum kurumları da medya, kilise, çeşitli örgütler vb. Bu rıza üretiminde çok aktif rol oynuyorlar. Belki de şöyle düşünmek lazım. Egemenlik dediğimiz şey, evet arkasında her zaman bir zor kullanma tehdidi barındırır ama temelinde geniş kitlelerin şu veya bu düzeyde gönüllü olarak, bilinçli olarak katıldığı, onayladığı bir ilişkiye dayanır. Güç ve rıza madalyonun iki yüzü gibi.
Anladım. Peki bu siyasi mücadeleyi, hegemonya mücadelesini anlatırken Gramsci sık sık askeri metaforlar kullanıyor. Mevzi savaşı ve manevra savaşı.
Bunlar ne anlama geliyor? Sanki bize bir savaş stratejisi tarifi veriyor gibi.
Aynen öyle. Çok yerinde bir benzetme. Bu ayrım onun siyaset stratejisinin bel kemiğini oluşturuyor diyebiliriz. Manevra savaşı dediği şey hızlı, cepheden yapılan doğrudan bir saldırı. Tıpkı süvarilerin düşman hatlarına dalması gibi. Bu strateji Ekim devriminin yaşandığı Rusya gibi yerlerde işe yaramıştı ona göre. Neden? Çünkü orada devlet çok merkezileşmiş ve güçlüydü ama arkasındaki sivil toplum, yani sendikalar, dernekler, kültürel kurumlar ağı daha zayıf, daha ilkeldi. Devlet düştü mü her şey çöküyordu. Ancak Batı Avrupa'da durum çok farklıydı. Orada devletin arkasında çok daha gelişmiş, köklü, katmanlı ve dirençli bir sivil toplum yapısı vardı. Güçlü sendikalar, köklü kiliseler, yaygın bir eğitim sistemi, kitlesel medya. Gramsci bunlara kaleler ve siperler sistemi diyor. Devlet binasını ele geçirseniz bile bu siperler ayakta kaldığı sürece kontrolü sağlamak çok zordu.
Yani Batı'da devrim yapmak çok daha çetrefilli bir iş.
Gramsci'ye göre evet, farklı bir strateji gerektiriyor. İşte buna da mevzi savaşı adını veriyor. Bu, sivil toplumun o kalelerine ve siperlerine, yani okullara, medyaya, sendikalara, kültürel alanlara sızarak orada uzun soluklu, sabırlı bir ideolojik ve kültürel mücadele vermek demek, insanların düşüncelerini, sağduyularını değiştirmek, alternatif bir hegemonya, bir karşı hegemonya inşa etmek. Tıpkı bir ordunun siper kazıp mevzi tutarak yavaş yavaş ilerlemesi gibi. Almanya'da Komünist Partisi'nin 1921'deki o aceleci kısmi eylem dediği ayaklanma girişimlerinin başarısızlığı, Gramsci'nin bu analizini doğrular nitelikteydi onun gözünde. Acele işe yaramıyordu Batı'da. Önce bu mevzileri kazanmak, yani kültürel ve ideolojik üstünlüğü ele geçirmek, kitlelerin rızasını kazanmak gerekiyordu. Ancak ondan sonra belki nihai manevraya, yani iktidarı doğrudan almaya girişilebilirdi.
Gerçekten çok katmanlı bir analiz. Bu kadar derinlikli fikirler üreten birinin hayat hikayesi de eminim ilginçtir. Biraz da Gramsci'nin kişisel yolculuğuna bakalım mı? Bu fikirler hangi topraktan yeşerdi, onu anlamak da önemli sanki.
Kesinlikle öyle. Hikayesi gerçekten hem trajik hem de ilham verici. Sardinya'da doğuyor biliyorsunuz. Çok küçük yaşta, 4 yaşında falan bir kaza geçiriyor, merdivenlerden düşüyor ve bu onun hayatı boyunca taşıyacağı fiziksel bir engele, kamburluğa yol açıyor. Bu durumun psikolojisi üzerinde ne kadar derin izler bıraktığını kendi mektuplarından anlıyoruz. Bir yerde diyor ki, uzun süre sevilmemenin kaçınılmaz şekilde imkansız olduğuna inandım. Bu çok dokunaklı bir ifade. Üstüne üstlük babası mali usulsüzlük suçlamasıyla hapse girince aile çok büyük bir yoksulluk ve zorluk içine düşüyor.
Bu Sardinya kökeni ve ilk yıllardaki zorluklar onun düşüncelerini nasıl şekillendirmiş olabilir?
İki açıdan çok belirleyici olmuş diyebiliriz.
Birincisi, İtalya'nın o meşhur güney sorununa, yani sanayileşmiş kuzey ile yoksul ve tarımsal güney arasındaki eşitsizliğe karşı müthiş bir duyarlılık geliştirmiş. Kuzeyli elitlerin güneylilere yönelik o küçümseyici, onları tembel, kaderci, geri kalmış olarak gören ön yargılarına şiddetle karşı çıkmış. Sorunun kaynağının Güneylilerin doğasında falan değil, tarihsel ve ekonomik sömürü ilişkilerinde olduğunu savunmuş hep. Bu onun hegemonya analizlerinde de yankısını buluyor aslında. İkincisi, yine Sardinya'da 1904'te Buggerru'daki maden işçilerinin grevi sırasında jandarmanın kalabalığa ateş açıp işçileri öldürmesi gibi olaylar var. Bunlar onu çok genç yaşta sınıf mücadelesinin acımasız gerçekliğiyle tanıştırmış.
Torino Üniversitesi yılları da pek parlak geçmemiş anlaşılan, maddi olarak yani.
Hem de nasıl? Sürekli yoksulluk, yetersiz beslenme, hastalıklar, mektuplarında paltosuz kışın ortasında titrediğini, doğru düzgün yemek yiyemediğini anlatıyor. İnanılmaz bir mücadele vermiş okuyabilmek için. Ama entelektüel açıdan müthiş besleyici bir ortam bulmuş Torino'da. O dönemin önemli İtalyan idealist filozofu Benedetto Croce'den etkileniyor. Tabii ki Marx'ı ve İtalyan siyaset düşüncesinin babası sayılan Machiavelli'yi derinlemesine okuyor. Gazeteciliğe başlıyor, yazılarıyla dikkat çekiyor ve hızla siyasi aktivizmin içine çekiliyor. Daha ilk yazılarında bile o katı mekanik ekonomik belirlenimciliğe karşı bir duruş sergiliyor. Kültürün, insan iradesinin, fikirlerin önemini vurguluyor. Mesela Bolşevik devrimini yorumladığı bir yazısı var, çok meşhurdur. Diyor ki Bolşevikler, evet belki Marx'ın Kapital'indeki bazı öngörülere, aşamalara uymadılar ama onlar Marksist düşüncenin asıl hayat veren içkin düşüncesini, yani tarihin sadece ekonomik yasalarla değil, insan eylemiyle de şekillendiği fikrini yaşadılar, hayata geçirdiler. Bu çok önemli bir vurgu.
Tam da o yıllar İtalya için inanılmaz çalkantılı zamanlar değil mi? Birinci Dünya Savaşı bitmiş, büyük bir toplumsal altüst oluş var. Bir yandan da faşizm yükseliyor.
Evet, tam bir kaynama noktası. Savaş sonrası İtalya'da Kızıl İki Yıl, Biennio Rosso diye bilinen 1919-1920 muazzam bir işçi eylemliliği dalgası yaşanıyor. Özellikle Kuzey İtalya'da, Torino gibi sanayi şehirlerinde fabrikalar işgal ediliyor, işçiler kendi kendilerini yönetmeye çalışıyorlar, fabrika konseyleri kuruyorlar. Gramsci bu hareketin tam göbeğinde, Torino'da. L'Ordine Nuovo, Yeni Düzen adında etkili bir dergi çıkarıyor ve bu fabrika konseylerini gelecekteki işçi devletinin yeni bir toplumun embriyoları olarak görüyor, teorisini yapıyor. Fakat aynı dönemde bu devrimci yükselişe bir tepki olarak Mussolini liderliğindeki faşist harekette hızla güçleniyor. Toprak sahipleri, sanayiciler, orta sınıfların korkuları üzerinden örgütleniyorlar. Gramsci hem geleneksel sendikaları hem de üyesi olduğu İtalyan Sosyalist Partisi'ni, PSI'yi eleştiriyor.
Bu devrimci potansiyeli doğru değerlendiremediklerini, işçi sınıfına önderlik edemediklerini düşünüyor. İşte bu süreç Komünist Enternasyonel'in de etkisiyle 1921'de İtalyan Komünist Partisi'nin PCI, Sosyalist Parti'den ayrılarak kurulmasına yol açıyor. Gramsci de yeni partinin kurucuları ve önde gelen liderleri arasında yer alıyor. Ancak faşist rejim adım adım iktidara yürüyor ve 1922'de Mussolini başbakan oluyor. Baskılar artıyor ve sonunda 1926 Kasım'ında Gramsci milletvekili dokunulmazlığına rağmen tutuklanıyor. Mahkemede savcının onun için söylediği iddia edilen o ünlü söz var ya, bu beynin çalışmasını 20 yıl durdurmalıyız. Bu bile onun ne kadar tehlikeli görüldüğünü anlatıyor.
Ve böylece o korkunç ama bir yandan da ironik bir şekilde entelektüel açıdan en verimli olduğu hapishane yılları başlıyor. 1926'dan 1937'ye kadar o hepimizin bildiği, andığı hapishane defterleri işte bu 11 yıllık süreçte inanılmaz zor koşullar altında yazılıyor. Kendi mektuplarındaki anlatımlar bile insanın kanını donduruyor. İçi ot dolu, akıl almaz bir devrin şiltelerine çöküveriyorsun. Pisliğe bulaşmamak için soyunmuyorsun bile. Donmamak için yüzünü havluyla örtüyorsun diyor bir yerde. İzolasyon, sansür, sürekli değişen hapishaneler, ağırlaşan sağlık sorunları, ailesinden, yoldaşlarından uzakta olmak, düşünmek bile korkunç.
Kesinlikle öyle. Bu yüzden o defterleri okurken bu bağlamı, bu koşulları bir an bile unutmamak gerekiyor. Bunlar rahat bir çalışma odasında yazılmış cilalı kitaplar değil. Dağınık notlar, düşünce taslakları, parça parça analizler. Gramsci'nin kendisi de bunların yayınlanmak için yazılmadığını, kesin değil ancak geçici bir materyal olduğunu, ölümünden sonra dikkatle ele alınması gerektiğini söylüyor. Üstelik sansürü aşmak için de şifreli bir dil kullanmak zorunda kalıyor bazen. Marx yerine modern felsefenin kurucusu falan diyor mesela. İçeriğine gelince inanılmaz bir kapsamı var. Felsefe, özellikle Croce eleştirisi ve materyalizm tartışmaları, İtalyan tarihi, Risorgimento, Güney sorunu, siyaset bilimi, Machiavelli üzerine notlar, parti teorisi, dil bilim, folklor.
Hapishanede daha önce konuştuğumuz o temel kavramları, hegemonya, sivil toplum, devlet, aydınların rolü, mevzi savaşı, ekonomizm eleştirisi çok daha derinlemesine işliyor, geliştiriyor. Bir nevi kendi düşünce sistemini yeniden inşa ediyor o dört duvar arasında.
Aynen öyle. Ama bedeni bu ağır koşullara daha fazla dayanamıyor. Zaten hassas olan sağlığı giderek bozuluyor. Pot hastalığı, omurga tüberkülozu, damar sertliği, diş sorunları, liste uzayıp gidiyor. Son yıllarını kliniklerde geçiriyor ama durumu ağırlaşıyor.
Ve 1937 Nisan'ında aslında yasal cezasının bitmesine sadece birkaç gün kalmışken Roma'da bir klinikte beyin kanaması geçirerek hayatını kaybediyor. Henüz 46 yaşında.
Çok trajik bir son.
Yaşamaya devam ediyor. Burada da baldızı Tatyana Schucht'un inanılmaz cesaretini ve özverisini anmak lazım. Tatyana, yıllarca Gramsci'yi hapishanede ziyaret ediyor, ona kitap taşıyor, dışarıyla bağlantısını kuruyor ve en önemlisi o paha biçilmez 33 defteri büyük bir risk alarak parça parça hapishaneden çıkarmayı başarıyor. Sonra bu defterler bir şekilde Moskova'ya, sürgündeki parti lideri Palmiro Togliatti'ye ulaştırılıyor. Gramsci'nin düşünsel mirası işte Tatyana sayesinde kurtuluyor ve sonradan yayınlanabiliyor.
İnanılmaz bir adanmışlık hikayesi bu da. Ve ne büyük bir miras bırakmış geride. Peki Antonio Gramsci üzerine yaptığımız bu sohbetin sonuna gelirken şöyle bir toparlarsak, onun bize bıraktığı en temel, en kalıcı dersler nelerdir sizce?
Bence birkaç temel nokta var. Birincisi ve belki de en önemlisi, iktidarın gücün sadece kaba kuvvetle, zorla değil, aynı zamanda ve belki de daha çok kültürle, ideolojiyle, yani yönetilenlerin rızasının kazanılmasıyla işlediğini göstermesi. O hegemonya kavramı bu yüzden çığır açıcı. Bize gücün görünmeyen yüzünü gösteriyor. İkincisi, buradan hareketle toplumsal değişimin sadece ekonomik mücadeleyle olmayacağını, aynı zamanda kültürel ve ideolojik alanda da uzun soluklu bir mevzi savaşı verilmesi gerektiğini anlatması. Siyasetin alanını genişletiyor aslında. Üçüncüsü de bu mücadelede aydınların, entelektüellerin rolüne yaptığı vurgu. Hem mevcut hegemonyayı sürdüren geleneksel aydınlar, hem de yeni bir hegemonya kurmaya çalışan organik aydınlar. Fikir üretmenin, eleştirel düşünmenin, kültürel müdahalenin ne kadar hayati bir politik eylem olabileceğini gösterdi bize.
Belki de Gramsci'nin asıl mirası sadece ortaya koyduğu kavramlar değil, bize sunduğu o analiz yöntemi, o bakış açısı. Somut durumları anlama, tarihe bakma, görünenin ardındaki güç ilişkilerini, rıza mekanizmalarını çözme ve sağduyu diye bize sunulan şeyleri sorgulama yeteneği. Bu araçlar bugün de çok geçerli değil mi?
Kesinlikle. Tam da öyle. Belki dinleyicilerimize son bir düşünce sorusu bırakabiliriz o zaman. Gramsci'nin bu araçlarını, bu bakış açısını kullanarak kendi etrafınıza, çalıştığınız kuruma, yaşadığınız topluma, hatta kendi gündelik hayatınıza baktığınızda hangi normal, doğal, tartışılmaz gibi görünen düşüncelerin, alışkanlıkların, değerlerin aslında belirli bir hegemonyanın, bir güç ilişkisinin sonucu olduğunu fark ediyorsunuz. Hangi mevzi savaşları sizin hayatınızın içinde, sizin etrafınızda sessiz sedasız sürüp gidiyor olabilir?
İşte bu sorularla sizi baş başa bırakalım. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.